Günaydın.
Günaydın.
Ömer'in misafiri mi var?
Evet, sana da çay koyayım mı?
Sen tanıyor musun kimmiş?
Atilla iyileşmeye başladı ama hafızasını tam olarak geri kazanması zaman alacak.
Binbaşıyı kullananları bulabildiniz mi? Bir gelişme var mı?
Kirveyi öldürmeyip bize verseydin sorgulayıp öğrenebilirdik.
Kirve öldüyse Turan var. Emin olun Kirve'den daha fazla şey biliyordur.
Turan yurt dışına çıktı. Uzun zaman döneceğini sanmıyorum.
Geri getirecek gücünüz yok mu onu?
Turan'ın çok şey bildiğinin onlar da farkında. Bizim elimize geçmesindense ölmesini tercih ederler.
İyi, dünyadan bir pislik daha çıkmış olur.
Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Tatil desem inanmazsın herhalde.
Fena fikir değil. Kafanı topla, daha seninle yapacaklarımız var.
Şamil Bey, benimle bir şey yapamazsınız. Ben doğru bir seçim değildim sizin için. Anlayın artık bunu.
Biz zaman zaman yanlış seçimler yaptık. Ama sen onlardan biri değilsin.
Cesur Yürek operasyonunun cesur tarafı Enver Bey ile Tatar'dı. Yürek tarafı ise Hamza ile Ali. Onlar gittikten sonra operasyon da bitti. Ben bundan böyle hayatıma bildiğim gibi bir balıkçı olarak devam etmek istiyorum.
Hoş geldiniz. Ya, biz bir yerden tanışıyor muyduk? Simanız hiç yabancı gelmiyor.
Ankara hukukta karşılaştık avukat hanım.
Öğretim görevlisi miydiniz?
Öyle de diyebilirsiniz.
Abi alemde herkes seni konuşuyor.
Neyimi konuşuyorlarmış?
Abi bir gecede bütün alemi bitirdin. Ne Ferhat kaldı ne Kirve. Babanı mezara koymadan bütün hasımlarını öldürdün.
Onlar babamın kılı etmezdi. Onlar gibi yüzlercesini öldürsem bir tane Tatar eder mi?
Abi artık Tatar sensin. Millet arıyor. Elini öpmek için sıraya girdiler. Müsaade istiyorlar.
O kadar el öpmek isteyen varsa git sen öptür Namık.
Abi bu alemi boşu boş bırakmaya gelmez. Hemen doldururlar.
Selamun aleyküm.
Millete söyleyin, alemin sahibi belli. Kara Bigalı geri dönmüş. El öpmek isteyen varsa dükkanın adresini tarif et. Gidip elini öpsünler.
Alem çalkanılacak bu haberle.
Dur oğlum dur, şaka yapıyor. Deli olma. Şaka da.
Yo, şaka yapmıyorum. Alemi boş mu bırakacaksın?
Alem dediğin avcı kahvesi gibi. On lafın biri ya doğru ya değil. Gerisi sallama. Bana gerekmez.
Hadi senin işin, gücün, mesleğin var. Ben ne yapacağım? Ben bu işlerden başka bir şeyden anlamam ki.
Ben kırkından sonra meslek öğrendim. Sen de öğrenirsin.
En büyük pişmanlığım ne biliyor musun? Babam ömrü boyunca kucağına bir torun vermemi bekledi. Ben saçma sapan işlerin peşinde koşmaktan onu mutlu edemedim. Yanarım, yanarım, buna yanarım.
Bekleyen birileri daha var. Ona yetiş İskender.
Beni bu halimle kim ne yapsın? Bana gelecek kadın ya paranın peşinde ya gücün peşinde. Normal bir insan çıkmaz ki benim karşıma.
Sen niyet ettikten sonra Yaradan illaki karşına birini çıkartır.
Hatta belki çıkartmıştır da sen görmüyorsundur.
Yine şifreli konuşmaya başladın. Varsa biri söyle de.
Benim söylemem olmaz. Bir düşün bakalım. Etrafında bildiğin, tanıdığın kim var?
Yok artık.
Niye?
Ömer bana kız mı verir?
Ben istemeye gideceğim. Sıkıyorsa vermesin.
Ne yapıyorsun?
Eski sevgilime kavuşmak için ilanlara bakıyorum.
Allah Allah. Bana bak. O kirve oyamadı, ben oyarım o gözlerini.
Sen bana kıyamazsın. Berrin, o kadar özledim ki denize açılmayı, ağ atmayı.
Ömer. Gerçekten bitti değil mi?
Bitti. Hepsi geride kaldı. Artık devletin emrinden çıktım. Senin emrindeyim. Asıl soru şu. Sen sıradan bir balıkçının eşi olmayı kabul edebilecek misin?
Aa, bak bu çok güzelmiş. Eğer bunu alırsan sana tayfalık yapabilirim.
İyi. Alalım o zaman bunu.